Bimi Boo şeker dünyasında öğrenelim. Önce renk bölümünü seçelim. Wow, şu arabalara bakın. Hangi arabayı seçsek acaba? Hmm, o balıklı çok güzel ama turuncu daha güzel. Evet, arabamız bu olsun. Bir de uçaklar var. Uçak seçelim. Ya, bu bir kelebek uçağı ve yeşil. Uuu, uçuyoruz. Bütün kurabiyeleri ve pastaları toplayarak aşağıda soldaki üç tane şekli bulmaya çalışacağız. Bakın yuvarlak var. O benzini de aldık. Bakalım onlar ne zaman önümüze çıkacaklar. Şu yola bakın. <laughs> Aa, çok zor ama bütün kurabiyeleri ve pastaları topluyoruz. Yaşasın. Ay işte bakın yeşil kivi olamaz. Onu almamız gerekiyordu. Onu alamadık. Umarım tekrar çıkar. Benzinimiz de bitiyor, olamaz. Ne yapacağız? Au! Ah, koşarak devam edeceğiz. Uf, çok lezzetli şekerler, pastalar, kurabiyeler. Ama yürümek çok zor. Oh, çok yoruldum. Araba, uçak, hiçbir şey yok mu? Olamaz. O portakalı almam lazım. İşte bakın topladım. Turuncu rengini topladım. Aşağıda yerine yerleşti. En başta kiviyi alamamıştık. O sonradan yine çıkar muhtemelen. Yukarıda da harita var bakın. Önüme bir benzin çıkacak ama benzini muhtemelen alamayacağım. Çünkü arabam yok. Ondan sonra bakın işte benzin burada ama hayır al, alamadım. Zaten arabam olmadığı için muhtemelen bir işime yaramayacaktı. Şimdi bakın haritada yukarıda ahududuna yaklaşıyorum. Kurabiyeleri topluyorum. Wow, köprüden geçiyorum. Şuraya bakın. Büyüdüm. İksir aldım. Woo! Ha ha ha. Nasıl sallanıyor görüyor musunuz? Ahududunu da topladım. Oo, aa, yine küçüldüm. <laughs> Nasıl sallandı? Yerleri titrete titrete geldim, gördünüz mü? Bakın yukarıdaki haritada kivi yine çıktı. Şimdi birazdan da kiviye yetişeceğim. Koşalım. Uçağım, arabam yok. Koşuyorum. Ama çok yoruldum. Oo, şuraya bakın. Şekerlerden, kurabiyelerden, tüneller, yollar. İşte kivi. Kiviyi de aldım. Oo, ne oluyor? Vay canına, renkler yeşil, turuncu ve kırmızı. Dondurma yapacağız. Kivili dondurma. Oo, turuncu, portakallı dondurma ve kırmızı ahududulu dondurma. Renk görevi tamamlandı.
Sürpriz paket. Bunlar da ne? Kartlar. E o kartlar nereye gitti? Olamaz. Bir şey topluyoruz ama bulamadık. Neyse, önce uçağımızı seçelim yeni bölüm için. Papağanı seçtik, yeşil. Bu araba da güzel bence. Haydi bakalım, şimdi yeni görev, şekil görevi. Bakın sol altta yine şekiller var. Daire, kare, üçgen. Onları bulmaya çalışacağız ama bu benzini kesinlikle kaçırmamalıyım. Çünkü arabayla çok kolay. Woohoo! <laughs> İşte daire şeklinde donat. Evet, daireyi bulduk. Şimdi, o burası da ne böyle? Bataklığa düştük, çıkamıyorum. Oo, benzinim de bitiyor. Of, olamaz, yine yürüme. Ha ha ha. İşte arabamı gördüm, pembe arabam, canım arabam. Muhu. <laughs> Hadi bakalım şekerler, kurabiyeler, gelin hepinizi şimdi yiyeceğim. Köprü. Köprüden geçiyorum. Kare, kare şeklinde bir bisküvi, ballı bisküvi. Kareyi de bulduk, sadece üçgen kaldı. Oo, yine bataklık, benzinim yine bitiyor. Hayır, bu bataklıklardan nasıl kurtulacağım? Yine yürüyeceğim. Aa, haritamda uçak görünüyor. Uçağım mı gelecek demek ki? İşte papağan uçağım benim. Woohoo! Wow! Uçuyorum yükseklere, bulutlara. Ohohoho! Ah, yukarıdakinden geçemedim. Aa, aşağıda üçgen, üçgen, üçgeni bulduk. Yine en sona gidiyoruz ve dondurma arabası. Hemen şekilleri yerleştirelim. Kare bisküvi, üçgen tatlı ve daire donat. Yuppi, şekil görevi de tamamlandı. Yine bir sürpriz paket. Bundan ne çıkıyor bakalım? Aa, bir şapka. Ama bu kartlar ne işe yarıyor? Olamaz. İşte resmi tamamlıyormuşuz bakın. Az önceki kartlar buraya gitmiş. Şimdi neye girdim? Ay göremedim. Büyük küçük görevine girdim galiba. İşte bu araba güzel bence. Turuncu. Pardon, uçak mıydı o? Yok, arabaydı. Bu uçak. Uçak da bu olsun. Wow. Oo. Şu yuvarlaklara bakın, köprüye bakın. Pastadan köprü. Benzinimi hemen alayım, uçağımın benzini bitmesin. Yine pastadan bir köprü tünel. Ama en güzel bu halkalar. Ah, işte bakın. Bir cupcake. <laughs> Onu buldum.
Oh, wow. Benzin, benzin, benzin. Bu sefer uçaktan düşmeyelim. Uçakla tamamlayalım. Lütfen. Şimdi bunu kaçırmamam gerekiyor. Hmm. Gördünüz mü? Ah, bakın pasta. Pastayı da buldum. Bunu da kaçırmayayım lütfen. Hayır, bunu alamadım. İşte işte bunu. Oo, iki tane daire. <laughs> Benzin. Oh, alamadım. Düşüyorum, düşüyorum. Alamadım. Hadi bakalım ayaklar. Hadi. <laughs> Koşarak tamamlayalım. Tatlı kurabiyeler, tatlı pastalar. Harika tatları var. İşte pastayı da buldum. Uhu. Bu en sona kadar gidiyoruz. Büyük küçük. Ne gelecek? Ya büyük ayı küçük ayı. Büyük pasta büyük ayıya. Küçük pasta da küçük ayıya. Büyük cupcake büyük ayıya. Küçük cupcake de küçük ayıya. Ya büyük pasta büyük ayıya. Küçük pasta da küçük ayıya. Büyük küçük görevi de tamamlandı. İşte yine bir hediye paketi. Oo, bacı, trenin bu şeyi bacası gibi bir şey galiba. Ne bu? Evet. Aa, ne oldu? Aa, tamamladık. Trenin resmini tamamladık. Bakın tamamlandı.